Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Ankara'da ücretsiz bir şekilde gezebileceğiniz bir park önerisinde bulunacağım. Biz İnci'yi getirdik görmesi için anladığı kadarıyla. Siz de çocuklarınızla gidebilirsiniz. Çünkü küçük hayvanat bahçesi burası. Şimdi birlikte gezeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Biz parka geldik. Keçiören bölgesinde parkımız. Hii. Şu elimdekini bir alır mısın? Aa, İnci'ye geliyor.
Duymuyorlar gibi değil mi? Böyle tepki de vermiyorlar.
Evet.
Çok sevimliler ama
Uyuşturuyor olabilirler mi? Çok
sanmıyorum da. Baksana şuna. Pis, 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 pis.
oynamıyor bir de ki yani. Hiç şey yok kedide. Bak bak şu <laughs> babaları çıktı.
Babaları gelsin babaları.
Çok uyuşuklar ya. Aa, hamile o sanki, baba değil o. Değil mi?
Dişi de olabilir aynen.
Bak hiç tepki bile vermiyor.
İnciyi gördün mü kedileri?
Şuna bak, hiç tepki bile vermiyor ama. Bak hiç.
Bence sıcaktandır ya.
Sıcaktan gibi de ne bileyim, üzücü ya. Küçücük. Baksana şu kadarcık bir yere koyuyorlar ya, ben hoşuma gitmiyor. Giriş kısmında Van kedileri vardı. Van kedilerini gördük. Hemen çıkarken şurada ufak bir park var. Çocukların oynayabileceği şekilde. Bu şekilde ilerliyoruz. Hep ağaçlar olduğu için burası çok serin. Asıl hayvanlar aşağıda başlıyor.
Kuş evi diyor. Kuş evi miymiş bura? Aa, maymun evi diyor.
Gireceğiz şimdi işte yavaş yavaş.
Aa, ay.
Burada.
Bunlar neydi? Beyaz tavus kuşu.
Evet.
<gasps> Çok güzel. Üreydeki de tavus kuşuydu değil mi?
Evet.
Onlar
Bak sana bakıyor.
hani geliyor sanki ya.
Bak.
Merhaba. Kafasına bak Allah'ım. Gel. Çok saldıracak gibi duruyor.
Bence aç gibiler ya.
O da olabilir. Çekirdek.
Gel yok. Çekirdek alma.
Ay burada burada. Şunun tipine bir bakar mısın? Ay Allah. Bunlar niye 2-3 kat kafes var ya?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun? Ay seni yerim.
Ne yapıyorsun lan?
Bunlara fazla kafes koymuşlar değil mi? Baksana.
Tabii elini kolunu uzatmasın diye yapıyorlar. Geç.
Burada ne var? Bak orada yatıyor. Bak bunlar da çok uyuşuk duruyor. Sen ne bağırıyorsun? Bunlar neymiş?
Bıldırcın gibi sanki.
Kınalı keklik.
Kınalı keklikmiş. Pardon.
Ya bunların yavruları. Ay. Asla duyamıyorum. Kuş evine geldik şimdi. Kuş evinin içerisinde böyle bir yer yapmışlar. İçerisinde neler olup bittiğine bakacağım. Keşke konuşmama izin verseler. Keşke konuşmama. Değil mi anneciğim? Burası iki katlı herhalde.
Aha.
Lütfen camlara vurmayın diyor.
Bunlar Hint bülbülü değil mi?
Java ispinozu diyor ama.
Ben bundan besledim be.
Ama onun...
Hint bülbülü bunu.
Ay çok tatlılar.
Küçük bunlar.
Çok küçük.
Bir de çok güzel ötüyor bunlar.
Ha bunu niye diğerlerinden ayrı koymuşlar? Ha bir tane de şurada var. Ha, yuvasının içinde bak kuyruğu gözüküyor.
Evet gördüm. İçeridekilerden ayrı koymuşlar onu.
Burada ne var?
Burada ne var?
İguana varmış.
Hadi kim görebilirse.
Ben gördüm.
Nerede ben göremedim.
Ben gördüm de kamera çeker mi?
Ha küçücük.
Yerde kıpırdamıyor.
Ay gerçekten ne yapıyor ki orada?
Şu ne yapıyor şu bizim papağan?
O.
Bizim papağan da seninle uğraşıyor.
<laughs> Aa İnci bak, İnci bak yakındaymış İnci. Şunu bir bırak da kuşlara bak.
Buyur. Al buyur.
Bak İnci. Bak geriliyor sanki, gördün mü?
Kızıyor bak diyor.
Bak şimdi. Aa, kuyruk. Altları kırmızı. Selam. Burası da bu kadar.
Gördün.
İki katlı bir yer. Kuş çeşitlerini ayırmışlar. Kızım sen takmayacağım, tamam. Hadi çıkalım gel. Hoppa. Ufak ufak buraya bebek arabalarının geçeceği şeyler yapmaları <laughs> lazım. Bura neymiş? Tavşan.
Oğlum süs köpeği gibi lan. Öyle.
Ben de küçükken tavşan beslemiştim. <laughs> İki tane.
Böyle küçükken hayvan beslemeyen küçüklüğünü yaşamış mıdır?
Hayır tabii ki de.
Kız. Biz artık seni besliyoruz. Saldırma. Saldırma. Ayaklar.
Şimdi aşağıya doğru iniyor muyuz? Aşağıya doğru iniyoruz. Ama sanırım ben inemeyeceğim çünkü arabayı senin alman lazım. Kardeşler. Şu karşı tarafta oturma yerleri de var. Çok serin ya. Buraya gelip oturuyorlar muhtemelen. Oo. Bak burada karıştırmışlar. Dün Üreğil'de karışık değildi burası. Yani tavukları falan hep ayırmışlardı ama burada baksana bunları, şunları, siyahları falan hep aynı yere koymuşlar.
Uyuyor.
Kaçacak. Ha şu siyahlı uyuyor.
Ne baktın? Buyur. Ne baktın? İçeri girmek yasak.
Gagalara. Şey gibi kameranın ucuna vuracakmış gibi. Gel. Gel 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 gel, tipine bir bak. Kaçma. Şu da yavru mu? Bu olgunlaşacak mı? Başka bir cins mi?
Hayır be, iki cins var sanki.
Şu ortada gezen küçük.
Şekil şukur yapmışlar.
Bak burada kanguru varmış.
Aa,
Ama kanguru ha içeride. İçeride ama gözükmüyor.
öyle mi?
Aha.
Neden çıkmıyorsun?
Sıcak sıcak.
Ama ben kanguru görmedim. Ay tamam.
Sıcak da.
Şu an görebiliyorum az da olsa. Bebek herhalde.
Buradaki de lama bence, eminim ama çıkmıyor.
Evet evet, eşek falan değil o.
Şşt, bir baksana. Bir fotoğraf bari alsaydık be. Ne oldu be?
Sizinle fotoğraf çekilmek istiyorum. Bu neymiş? Turna. Selam. Ay burada bir tane varmış. Bak burada da birkaç çeşit var. İkisi de turna çeşidi mi acaba?
Gel gel, buradaymış.
Aa lama. İnci sen göremiyorsun. İnci sen göremiyorsun ama burada lama var.
Tüh. Tüh.
Sakın sakın ben kaçarım.
Tüh.
Suratın kadar yapıyorlar bunu. Aa. Ay yavrularıyla yatıyorlar. Şunu gördün mü? Çocuk çocuğa sevdiriyor kendini.
Hı.
Da bunlar sıcaktan perişan olmuşlar ya.
Koyun varmış burada. Koyun diyor ama keçi var.
Dişlerin mi kaşınıyor senin? Ay daha dişi bile yok. Baksana. Ay, herhalde dişi kaşınıyor. Hiç böyle dişi falan yok bak. Gördün mü? Çok az.
Маленькая козочка, смотри какая.
Sen daha bebek misin?
Маленькая козочка. Flamingo вон.
Ankara keçisiymiş bunlar da. Bunlar büyümeyen cinste olanlar herhalde. Boynuzlarını gördün mü?
Ну, мы сейчас тогда вернемся. Иди, вон здесь еще кто-то, Стеф.
Biraz.
Aynı aynı keçi hep.
Иди сюда, смотри.
Buradan ki. Ha, burada keçi bir.
Hepsi keçi, gel.
Ben burayı çok beğendim. Şu an geziyoruz. Kalabalık ama tam böyle çocukların eğlenebileceği şekilde. Hep parkın köşelerine park yapmışlar. Çocukların rahat rahat oynayabileceği. Çocuklarınız sizi bunaltmadan bu parkta rahatlıkla vakit geçirebilirsiniz. Geliyor bak, geliyor bak, geldi bak, geldi.
Karolin ördeği mi?
Şurada mandarin ördeği yazıyor.
Bu bildiğin tavuk değil mi?
Bu bizim dün gördüğümüz tavuk değil mi?
Ha.
Bakayım.
Bunlar ne biliyor musun?
Ne bunlar?
Hindi hindi. Bak hindiyle nasıl konuşacağım biliyor musun?
Nasıl konu? <laughs>
Bak.
Aa. İnşallah hindinin cevap verdiği de çıkıyordur. <laughs> Parkın ilerisine doğru ilerliyoruz. İleride deve var. Bu parka göre bence biraz büyük bir hayvan. Çünkü hep sanki küçük hayvanlar buraya hani konulabilirmiş gibi ama bunu buraya koymuşlar. Ha, bakalım da yaklaşamıyorum. Yalnız bir hayvan. Şurada da bir şey var sanki. Aa, adamlar. Ay, hiç uzaklaşamadım. Bunların bakımını çok iyi yapıyorlar herhalde. Değil mi? Bunlar çok temiz. Sen beni bir korkutuyorsun. Sevmem için mi geldin? Ha? Aa, sevdiriyor kendini. Sevmem için mi geldin? Hı? Çok tatlısın.
O, i, <laughs> Şu ne yapıyor şu? Kız. Baksana kız.
At da geliyor.
Saklanmış oraya bak.
Bu da mı lama?
Lama.
Bunları niye ayrı koyuyorlar? Hastalıklı falan mı acaba?
Ya belki çiftleştiriyorlar, belki çoğalıyor bunlar, ürüyorlar. Anladın mı? Belki anaç, belki tek kalması gerekiyor.
Geldik, gidiyoruz. Hadi gel çıkalım şuraya. Şu anda parkın orta kısmındayız. Buraya kümes hayvanlarını koymuşlar. Full kanatlı mı diyeyim? Kanatlı hayvan. Hep o şekilde bu kısım.
Bak bak gel. Şunlara bak şunlara. Parlıyorlar be.
Aa, çok değişik.
Neymiş bu ismi ne?
Yazmıyor.
Niye yazmıyor?
Ay ne kadar farklı.
Lan ne kadar yakışıklısın lan.
Belki de güzel.
Yakışıklı lan.
<laughs> Belki de güzel yani. Nereden biliyorsun?
Şuna hiç keyfi yok.
Onlar farklı bir cins. Herhalde bu Kızı. Ayağını verelim mi onlara? Ha?
Yapma be.
<laughs>
Bak saçlar benimki de aynı. Ha.
İncininkiyle de aynı.
Ha şu benim saçlarla aynı lan. Nerede yaptırdınız lan? Image Maker'ınız kim? Image Maker'ın kim? Göremiyor ki önünü. Kamera mı lan o?
İkinci turumuzu atıyoruz. Akvaryumu kaçırdık. Şimdi akvaryuma gideceğiz. İşaret de varmış. Akvaryuma doğru ilerliyoruz.
Denizaltı benim pek ilgimi çekmiyor ama Utku'nun çok ilgisini çekiyor.
Şu insan ilgisini nasıl çekmez? Şuna bakar mısın? Bak şimdi.
Yani gerçekten
Bak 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 bak. Bak bak bak.
takip ediyor. Bu güzelmiş ama. Şey gibi değil mi? Çok yaşlı.
Hı. Bak.
Bunun piyano olma olasılığı.
Benim en sevdiğim bunlar.
Aa, bunları ben de severim. Çünkü renkli. Yani daha tatlı duruyor. Pembeler favorim. Ama açık pembeler.
Gel gel, dans ediyor bize bak. Karşılama hazırlamış.
Ay, ters yüzlendi.
Çay yolundan öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Laz mı lan bu?
<laughs> Herhalde. Eşlik etmeye başladı.
Horon tepiyor lan.
Ciklet. Bunun ismini duymuştum. Yenmiyor değil mi bu?
Hayır be, akvaryum balığı bunlar. Ne yapıyorsun?
Küsmüş de koymuşlar oraya.
Revaniymiş balığın adı.
Seversin.
Regani. Regani ne yaptın Regani? Tipe bak.
Ay. Ufacık bir merdiven iniyoruz arkadaşlar.
Gel bak.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Şu balıklar. Şu balıklar bana aslında neyi hatırlatıyor biliyor musun? Bak zoom yapsana.
Neyi?
Üçgen.
Şu mu?
Kayıp balık Nemo'daki şey vardı ya, Dory.
Ama onun rengi farklıydı sanki. Şekil olarak mı diyorsun?
Yok yok, bu da vardı tabii.
Belki o da vardır burada.
Bak, kılıç balığı diyor. Ama o kılıç balığı bu kılıç balığı değildi.
Kılıç balığı daha büyük olmuyor muydu kılıç balığı?
Vallahi bilmiyorum. Gel bak, Çin ejderi diyor. Bu da kayıp balık Nemo'da akvaryumda yardım eden yaşlı balık vardı ya.
Aa evet. Yüzü yaralıydı.
O. Tabii tabii. Her tarafı yaralı.
Çin ejderiymiş bak onun adı.
Hı.
Yardım edenin.
Gel Iceman varmış.
Bunlar ne?
Bunlar gibi bir şey.
Salyangoz mu? İyi, çok değişik.
Yok annem, cüce
Yok aşkım ya. Bunlar benim ilgimi çekmiyor.
Gel. Yunus çiklet.
Yani deniz güzel şey ama bir tek şekilleri falan benim hoşuma gidiyor. Bu neymiş?
Lepistes.
Lepistes.
Lepistes değil de bak şu küçükler var ya. Ufaklar. Bu çok çabuk ürüyor biliyor musun? Akvaryuma koyduğumda.
Belli zaten, baksana burada bile. Hii, ay çok tatlı.
Gel gel, bu daha iyi bak.
Hayır, şu daha iyi. Şunların tipine bir bak.
Dragonmuş. Bak sen şuna bak şuna.
Of. Aa, sen hiç kaplumbağa besledin mi?
Beslemez mi?
Ben beslemeyi çok istedim ama besleyemedim.
Niye? Bak.
Bilmiyorum ki.
Kafasında kırmızılık hepsinde aynı. Gördün mü? Kocaman.
Of.
Kocaman. Bir tek benim kızım küçük. Gel gel gel. Flamingolara gideceğiz gel. Flamingo, flamingo.
Evet, bu parkın bir özelliği de bu parkta gerçekten flamingolar var. Şimdi akvaryumdan çıktık. Akvaryum küçük. Yani böyle çok fazla bir şey yok ama görebileceğiniz farklı çeşit balık türleri var.
Bitti kızım, bitti kızım.
Çocuklar için gayet iyi. Dikkat dağıtıcı şeyler. Bizimki biraz küçük olduğu için çok durmuyor. Ama daha anlayan yaşta çocuklarınız varsa siz köşede otururken onları buraya kolaylıkla bırakabilirsiniz.
İnci.
Flamingolara doğru yürüyoruz.
Burada, burada, burada.
Nerede, nerede?
Burada, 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 burada.
Yakından. Vallahi onların başında bir kalabalık. Aa, ben giriyorum <laughs> buradan. Ay. Çok değişik ya.
Hı?
Gerçekten buraya yuva yani yuva olarak alışmışlar.
Evet arkadaşlar, parkımızın sonuna geldik. Yani güzel bir parktı. Gezdik. Eğlenceli, çocuklarınızla, ailenizle güzelce vakit geçirebileceğiniz serin bir yer. Her taraf ağaçlık.
Ankara'daysanız 5 lira para vermeden gezebileceğiniz en güzel yer. Flamingo var ya. Ankara'da flamingonun ne işi var?
Doğru. En ilgi çekici yeri flamingo. Küçük akvaryum, deve, lama hepsi vardı. Bu videom da buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendim bile düşünürüm yani acaba ne diyorum diye.